Türkiye'nin dört bir yanındaki Nur talebeleri zorlu bir imtihan sürecinden geçiyordu. Bediüzzaman'ın tutuklanmasıyla birlikte alıkonulan eserlerde bir suç bulunamıyordu. Fakat savcılık bu metinlerde denk geldiği her isme karşı teyakkuzdaydı. Daha çocuk denilecek bir yaşta olmasına rağmen Abdullah Yeğin de savcılık sorgulamasından kurtulamadı.
Denizli'den bir telgraf gelmiş Kastamonu savcılığına. Demişler ki bizim el yazısı Risale-i Nur'dan yazdığımız dersler vardı. Ayet-i Kübra'dan, küçük sözlerden, Bismillah'tan başlayan küçük sözlerden vesaireden yazdığımız dersler vardı. Bu dersler defter olarak nerede kimsenin kimin eline geçtiyse geçmiş, o Denizli savcısı bunları da görünce ismimiz de var yazı defterin arkasında. O ismimizi de yazmış. Telgraf çekiyor. Diyor ki filan filan Mustafa Oruç beraber ikimiz ziyarete gitmişiz. O defterleri yazmışız. Onların da üzerleri aransın diye. Fakat bize haber geldi. Kim söyledi bilmiyorum. Sizin üzeriniz aranacakmış. Üzerinizde yabancı bir şey bırakmayın. Şüpheli bir şey bırakmayın dediler. Saklayın. Bizim zaten bir şeyimiz kalmadı. Aradılar falan bir şey bulamadılar. Netice bizi savcılık çağırdı. Mustafa Oruç'dan. O doktor oldu sonra vefat etti şimdi, Allah rahmet eylesin. İfademizi aldılar. Savcı bana sordu. Dedi sen peki Müftü Efendi'yi ziyarete niye gitmiyorsun da bu yabancı hocanın yanına gidiyorsun dedi. Ben dedim Müftü Efendi'yi tanımıyorum ki dedim. <laughs> Burada dedim herkes ziyaret ediyor dedim. Herkes tanıyor dedim. Ha, hiçbir şey diyemedi. <laughs> Ben dedim belki Müftü Efendi de geldi dedim ziyaretine, o da gelmişti dedim. O da geldi bir defa tabii. Müftü Efendi geldi, belediye reisi geldi üstad ziyarete.
Abdullah Yeğin